Arkadaşlar o Amerikan filmlerindeki, o Amerikan filmlerindeki deniz fenerini buldum. Çok güzel. Tam o sahneler gibi. Ben de şimdi oraya ineceğim. Sabah böyle bir yerde uyanmak. Hop denize doğru gidiyorsun. E, tabii palmiyeler, martılar, rüzgar gülleri. E daha ne olsun, kuş yuvası da var bak orada. Ya arkadaşlar gerçekten çok iyi. Yani beş dakikada evimi hazırlıyorum orada motorumda bak. Bak geldim buraya. Şuraya çadırı attım. Oh. Değil mi Martı kardeş? Bugün de Kibele Alaçatı diye bir yerde kalıyorum. Burası, <laughs> suratın haline bak. Burası değilmiş. Diğer, buranın diğer şubesiymiş. Çok komik gözüküyor. Bir numara. Bir, bir numara, bir numara, bir numara, bir numara. Bakar mısın? Hem de yola bakıyor direkt burası. Kapının girişi. Allah'ım ben de seni çok seviyorum. Teşekkür ederim. Şimdilik bulabildiğim en uygun mekan yemek olarak Çeşnili oldu. iki yüz beş lira dürüm, yüz elli gram dürüm yüz altmış beş liraya da var. Geri kalan her şey genel olarak iki yüz elli üç yüz lira üstü. Bir tane cam, cam, camdan kalem yapan bir dükkan buldum. Ee, sekiz yüz lira, sekiz yüz elli liradan başlayan ömür boyu sertifikalı kalemleri var. Çok güzel çiziyor gerçekten. Mürekkepleriyle birlikte yanında veriliyormuş.
Böyle her sokakta farklı bir ambiyans yakalıyorsunuz. Bir sokakta chillken, bir sokakta minimal, bir sokakta hardken, bir sokakta rock and roll. Güzel kafalar bunlar. Yani ara sokaklarda kaybolmaya başladığınızda resmen bir alem geziyorsunuz. Dünyayı geziyorsunuz. Her sokakta farklı bir konsept var. Harika abi. Alaçatı kurabiyesi aldım bir iki tane. Sıcak sıcak verdiler. O kadar güzel ki tadı. Gerçekten. Çayla. Geri kalanını çayla götürmek istiyorum. Bir teyzem aloe vera bırakmış köşeye. Bir sürü yere atmışlar. Dedim teyze niye atıyorsun yere? Yazık, israf. E aldım iki tane, sabah akşam suratıma süreceğim arkadaşlar. Aloe vera çok iyi gelir ha, her şey, bilginiz olsun. Siz daha önce hiç Magnum'u kendiniz yaptığınızı gördünüz mü? Bakın burada kaplamasıyla birlikte kendileri yapıyorlar. Siz seçiyorsunuz, siz yapıyorsunuz. Benim burada en sevdiğim mağazalar genelde bu tarz kıyafetler satan yerler oldu. Hani sadelik düşkünüyüm. Köpüş arkadaşlar karınlarını doyurmuşlar, yatıyorlar. Görüyor musunuz hali? Oh, keyfiniz bol olsun. Eee tabi zengin yer dostum. Hayvanların karnı tok. Ve sonunda gecenin sonuna geldik. E, şu anda otele doğru dönüyorum. Güzel bir geceydi, fena değildi. Ee, en azından zabıta burada izin vermiyor. Fakat e, ne yapıyor? İzin al belediyeden diyor, öyle çalarsın diyor. Güzel bir seçenek. Şu arka tarafa bakar mısın? Günaydın. Alaçatı'da yeni bir güne başladık. Yeni bir bebiş için gidiyorum. Yeni bir bebek için. Bakalım ne olacak. Hadi çıkalım yola. Abi kafayı yiyorum. Yolun ortasında sabır ağacı çıkmış ve boya bak. Allah'ım şu güzelliğe bak. Oha! Heykele bak! Gerçek sandım.
Görüşmeler yapılıyor. Geliyor gelmekte olan. Görüşürüz çocuğum. Kendine güzel davran. Teşekkür ederim beni buraya kadar getirdiğin için. Allah'a emanetsin. Yeni sahibine güzel günler diliyorum sana. Hadi mutluluklar. Hoşça kal. Dostum hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın abi.
En güzel günlerde kullan. İnşallah yolumuz bahtımız açık olsun. Yor gönlümün efendisi. Canlar, şimdi satış işlemleri gerçekleştirildi. Yeni motoruma doğru dönüyorum. Hava çok sıcak. Üstadımla işlemleri yaptık. Oğlunu değil mi?
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Oğlunu aldı. Hayırlı uğurlu olsun işte inşallah.
Hayırlısı olsun.
Benim de yeni aracım bana hayırlı uğurlu olsun. Gidiyor gönlümün efendisi. Abi yanmışım bildiğin, şu hale bak, suratım falan kıpkırmızı olmuşum be. Arkadaşlar yollar adamı tarzına çeviriyor.
Merhaba, Motorla'ya hoş geldiniz.
Merhabalar, Motorola'dayız. Ee, Melih abicim bana çok güzel bir kıyak yaptı. Ee, biraz benden, biraz motorumu verdim, biraz da onun katkılarıyla artık benim de güzel bir uzun yol motorum var. Yaşasın. O kadar mutluyum ki sonunda kocaman bir tekerli çakıllarda başıma iş almayacak bir motor edindim. Ee, onunla inşallah çok güzel yollar yapmayı düşünüyorum. Melih abicim,
Seyyah, yolun açık olsun.
çok teşekkür ederim Melih abicim.
Biz de teşekkür ediyoruz. Eyvallah.
İzmir'e yolunuz düşerse oradan aradan böyle aşağı doğru geliyorsunuz. Urla'ya doğru. Neresi oluyor abi burası?
Burası Zeytinalı.
Çok güzel bir edit yaptım. Oradaki gördüğünüz bütün ürünler burada var. R K S'si olsun.
Biz sen yoktun, hoş geldin. Bizde hepsi var.
Yeni bebek yollarda.
Çıkar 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 çıkar. E, karşınızda. Şöyle bir hikaye düşünün. Yolda sokak müziği yapıyorsunuz. Herhangi bir yerde bir ara sokakta ve karşınıza bir adam çıkıyor. Diyor ki ah güzel kardeşim yollarda mısın? Gel ben sana bir bakım hediye edeyim diye. Sonra bakıma gidiyorum diye yola çıkıyorsunuz. İki sohbet ediyorsunuz, arkadaşlık kuruyorsunuz ve ardından diyor ki size hadi gel ben senin motorunu eder fiyatıyla, sıfır fiyatıyla alayım. Üzerine sponsorluğum olsun. Ee, sen de geri kalanını taksitle öde ve karşılığında bunu al. İlk benzinimi dolduruyorum. yüz elli cc gücünde on altı beygir, yolların yeni fatihi benim için Freccia. Sonunda küçük tekerlerden kurtulup büyük tekerlere geçtim. O kısacık farlardan kurtulup uzun farlara geçtim. Hava soğutmasından kurtulup sıvı soğutmasına geçtim. Küçük amortisörlerden kurtulup dev amortisörlere geçtim. Amortisörler. Artık yolun köşesinde durduğumda bir dört yakabiliyorum. Evet, belki eşyalarımı şimdilik tam sığdıramıyorum. Fakat onu da sığdıracağım. E yine lastikte böyle bir düzenek kurdum. Aslında şu kalın güçlü lastiklerden, e, kaliteli lastiklerden alacağım İzmir'de. Bence oldu. Çadır, mat, koltuk, eşyalarım buraya tam oturdu. Hatta bir tane de ekstra olarak poşet var. Fazla eşyalarım, sığmayan eşyalarımı koydum. Şuraya da e, komik bir şekilde sırtlık oldu. Yani oturdum ya. Ha. Yaslanıp hatta yatabiliyorum. Koltuk oldu burası. Ha, ne hikmetse sığdırdım arkadaşlar. Helal olsun ya. Ama bilmiyorum ha, ne kadar sağlıklı ama sığdırdım. Kaldı şu kadarcık bir şey. Onlar da zaten kafama, boynuma bitti. Açarsın şuraya, eşyanı koyarsın. Açamadım. Niye açamadım? Ha. Şuraya bir şeyler koyuyorum. Mesela aynam var orada. Telefonu falan koyuyorum. Tabii şimdi sekiz yüz kilometreye kadar rodajına dikkat etmem gerekiyor. Yavaş yavaş süreceğim. sekiz yüz kilometrede ne arkadaş, buradan İstanbul'a gitsem tutmuyor ya. Yola çıkma zamanı.